Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun ile karşıdayım. Zibbs Alien Survival. Bir uzaylıyı canlandırıyoruz ve ilk bakış videosu olarak şöyle bir kısa bir inceleme yapacağız beraber. Oynanış nasıl? Oyun nasıl? Erken erişim oyunu. Yani gördüğünüz gibi gemimizle geldik. Oy! Gördüğünüz gibi kötü bir çarpış ile gemiden fırlayıp düştük. Evet. Evladım kalk ayağa. Objektif ara diyor. Mavi Merviç from tem. Bir de Nutrition Mixer'de kullan diyor. Nutrition. Karışımları bulacağız. Sağ tuş yapıp bunları böyle toplayıp baloncukları böyle kalsiyum, zinc, zinc, zinc ne demekti ya? Kalsiyum da. Çinkoydu sanırım. İşte siyah formasyon, çinko karışım. Bunları bakalım böyle toplayacağız. Ben ufaktan bir giriş olarak baktım. Grafik olarak şöyle gösterebilirim. Ayarlar. Gördüm full maksimumda her şey. Görüntü kalitesi. 1080p'de oynuyoruz. Yani grafik bu arkadaşlar, yani maksimumda bu. O kırmızılara dokununca geri yok ediyor topladıklarımızı. Lodi ne demek bilmiyorum. Ne bir karışım böyle. Bir karışımı. Diyoruz. Nerede var başka? Yukarıda var diyor.
Birazcık grafik iyi değil. Erken erişim olduğu için ben aşırı beğenmedim. Bir İngilizce oyun İngilizce arkadaşlar. Türkçe yok. Yaması da yok şu an herhangi bir yerde. Bunları topladık biraz. Bunları açalım. Kalsiyum verdik. Ne verdi? Tabii Çinko. Ama bundan yok elimizde maviden. Mavi neydi ki? Protein yok. Protein değildi. Protein galiba. Abi. Merhaba dünyalı. Ben dostum. Hayır dostum. Dostum dostum. Pıt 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 pıt. Hop birader. Alo. Ben dostum. Bizden kaçacak. Aa şeyler var. Yüzük var. Diyelim. Dünyalı eşyaları. Asit. Acit. Blue pills. Blue pills. Bro kahverengi. Enerji içeceği. Saat var burada. Yüzüklerimiz var. Yani merak ettiğim şey bunları nasıl kullanacağız? Ha no, base yok diyor. Ha bize önce base kurduracak tabii ki doğal olarak. Böyle bunlar bir sürü bir şey çıktı ya. Ağacın tepesinde yakın nerede var? Burada. Ya biz bunu nasıl alacağız? Bana biri açıklasın. Açıklayın bana. Açıklayın. Alamıyoruz. Bunları bulmanın bir yolu vardır. Bu geyik bizden kaçıyor mu? Biz darbe falan vuramıyoruz şu an. Herhangi bir demek. Yani baksana. Bu bizden korkmuyor. Merhaba. H'ye bas deyip duruyor arkadaşlar. Basalım bir.
Galiba uçabiliyoruz. Abi burada etkileme gibi bir şey var insanları. Seçeneklerde onları açıyoruz. Saniye. Ya medik deyince bir nevi uyuyor. Uyu bakayım. Yanlışlıkla bastık ama hiç önemli değil. Çıkmasının ya şey çıkıyor bak. Ya böyle bir ihtiyacı gideriyoruz böyle. Kalsiyumdu, minerumdu, çinkoydu. Bunun da karnının doyma şekli bu galiba ya. Vücuttaki. Onu anladım. Protein yok, protein. Protein yok. Şundan versen. Bundan vereyim bir daha. 75. Güzel. Bundan da verdik. 79. Şimdi koyuyorum. Kalsiyum da vereyim. Al bir daha kalsiyum. Tıkandık burada. Elimde protein yok arkadaşlar. Ya ben neye bakacaktım ya? Nutrition değil. Yetenekler. Yetenekleri açmak için arkadaşlar bunları toplayacağız. Bunları buraya koyacağız. Bu olayı anladık. Burada diyor ki bundan koy diyor. Bundan koy diyor. Beyaz karışım lazımmış. Beyaz karışım var mı? Yok. Buna da siyah. Buna enerji. Tamam. Sistemlerle bunları yapabiliyoruz. Bunu açalım. Bu beyaz karışımdan istiyor. Beyaz formasyon muydu? Formasyon muydu? Neyse. Tabii. Olayı anladık. Yetenekleri böyle açıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Buradan kullanacağımız yeteneği açıyoruz. Peki ben ne oldu? Termal demeç yiyorum. Sıcaklık demeci yiyorum şu an. İmdat. Olması lazım. Bölgede dursam. Ya bir şey yapacağım. Akşamı merak ediyorum. Akşam olunca ne olacak? Görüntüyü merak ediyorum daha doğrusu. Hiç fena değil. Fena değil. Bendim. Ya şu yazı niye gitmiyor ya? E'ye bas, videoya tıkla diyor ama bizim şey bulmamız lazım.
Ha, şurada şey var. Protein ihtiyacımızı giderelim. Çünkü bir şey benimle koşuyordu. Bu inanılmaz zıplıyor. Enerjisi tükendi. Ne bu çubuğa döndü. İş. Tamam, bu olayı çözdüm. Bu çubuk çıktığı zaman o sarı şeyi aramayacağız. Oluyor lan. Peki elde edelim. Okey. Ben anladım ya. Hop hop hop. Nereye gidiyorsun? Nereye? Şş, beni bekle beni. Kaçırıyorduk. Ha. Şuradan bak bunu değiştirebiliyorsunuz. Demin ki çubuk olmasının sebebi buydu. Bunu ararken o çubuk çıkıyor ama mavi top bir şeyi ararken ha, baloncuklarla bulabiliyoruz. Tamam şimdi %7'ye düşmüş uzaylımız birazcık. Kalsiyumdu, mineraldi, amino asit diye basalım. Protein ihtiyacı da çıktı, güzel. Şundan da vereyim. Bunun karnını falan böyle doyuruyoruz. Işınlarla. Yemek yemiyor bu. Bak. Bu proteinmiş, yok. Bu protein değilmiş. Protein buymuş. Güzel. Güzel. Artı 10 daha. Abi. Ha, tamam, şundan verebiliyorum. %58. Daha bundan verebiliyorum. Hadi sarı çık. Yok, buraya kadarmış. Tamam. Boşaltmışız içini. Gecesi de böyle arkadaşlar. Yıldızlar falan, grafikler. Evet, tavsiye ediyor musunuz derseniz şu anda ettiğim söylenemez. Kesinlikle Türkçe dil lazım. Bunu söyleyeyim. Veya bir yama çıkmalı. Daha rahat oynayabilirsiniz. Eğer İngilizceye çok aşırı hakim değilseniz biraz zorlanılabiliyor. Onun dışında grafik olarak da yani maksimumdaki görüntü bu kadar yani daha şaşalı olabilirdi ama birazcık düşük tabii. Dur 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 dur. Bunu mu yiyeceğiz? Niye kaçıyorsun? Dur lan.
Burada da var bir tane. Sesler güzel ama ayak seslerini insanların konuşması gup gup geliyor. Hoşuma gitmedi. Şunları bir daha toplayalım. Kırmızılara bakınca beyaz. Ben havaya nasıl gideceğim ya? Ya işte uçma yeteneğimiz var sanırsam. Şu. Şu anladığım kadarıyla havalandırıyor bizi. Böyle arkadaşlar. Burada bir uzaylıyı dünyada yaşam mücadelesi vereceğiz. Belki ileride insanlar saldırıyor da olabilir. Şu anlık kaçıyorlar bizden. Korkuyorlar. Medeniyet harita yok mu ya oyunda? Anam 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 uçma. Lan ne oldu? Tuşa bastım uçtu. Allah bela. <laughs> Evet arkadaşlar. Hayır, N'ye mi bastım? B'ye mi bastım? <laughs> Bir anda uçtu. Maalesef havada öldük. Bu videoyu burada noktalayayım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Oyundan ben memnun kalmadım. Pek beğenmedim. Daha öğretici olabilirdi oyun. Gerçi H'ye bastığınızda izletilen videolar var ama oyun kendisi yönlendirerek bunu yap, şunu yap işte. Şuna bas direkt işaretlerle bir yönlendirmesi olsaydı daha çabuk kapılabilirdi. Bir eksi eksi yönlerinden biri bu. Daha sonra tuşlarla ne yapacağız onları göstermiyor. Buna bas şuna bas deyip direkt orada bir eğitim verse böyle oyunlar daha keyifli olur. Bazen böyle oyunlar maalesef vermiyor, hayatta kalma oyunları. Direkt kendin bul gibi bir şey oluyor. Burada da işte zaten burada işte buradan kontrollerden de biz zaten her türlü bakarız kendimiz de ama yine de dediğim gibi bir şey yapsa oyun gösterse direkt uygulama olarak daha hoş olabilirdi. Yani ilk izlenimim benim şu anda kötü, oyun geliştirilebilir. Daha güzel hale gelebilir. Türkçe özellikle böyle oyunlara Türkçe yama veya Türkçe dil desteği getirmeleri şart firmaların deyip videoyu burada noktalıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.